Sakin ol artık ve otur yerine Beste. Zaten ne oluyorsa hep bu yüzden oluyor. Evliliğini de bu fevriliğin yüzünden bitirme.
Tekin benim yaptığım her şeyi hak ediyor. Kaybettiğim bir şey yok benim anne.
Anlamıyorsun kızım. Bağırıp çağırarak işleri çözemezsin. Sakin kalman lazım. Ayrıca planlarını da sakince yapmalısın. Erkek kendini güçlü hissedecek. Sen de arka planda işleri yürüteceksin. Kural bu. Bütün bunları yaparken de incelikle davranmalısın.
Sen babama böyle mi yapıyordun anne? Hı? Ecrin'e incelikle işledin. Ne oldu? Hı? Yoksa fevri mi davrandın?
Beni neden getirdin buraya ya? Babamın hayatı tehlikede, biz niye buradayız? Niye indin? Bin şu arabaya. Arabaya bin diyorum sana.
İn aşağı.
Ya ne aşağı inmesi? Kerim biz niye geldik buraya?
Sana in dedim.
Ya biz neden buraya geldik? Ya Kerim ne yapıyorsun anlamıyorum şu anda. Ya niye buradayız biz? Kerim babama gitmemiz lazım.
Çok konuşuyorsun. Sana in dedim. Ne diyorsam onu yapacaksın.
Kerim, bu kızın ne işi var burada?
Kerim, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Kal içeride de gör gününü.
Bana bırakın beni lütfen.
Sesini bile duymaya tahammülüm yok benim.
Ya Beste bir dur, dur. Bir dur, bir sakin ol ya. Derdi neymiş bir onu öğrenelim ya, bir sakin.
Ne derdi be? Başlarım derdine. Kalk ayağa!
Leman Hanım ne olur beni dinleyin. Ben sadece Özge'ye bakmak için izin isteyecektim gerçekten.
Bu yalanlarını inanacak insanlara sakla. Kalk! Kalk! Yürü!
Ben kimseye zarar vermek istememiştim. Ah! Benim kimseye kötü bir niyetim yoktu gerçekten. Beste Hanım yapmayın lütfen.
Geç.
Beste Hanım bir bırakın lütfen.
İçeride kal, gör gününü.
Kimse. Kimse işime karışmasın. Yürü sen de.
Kerim anlamıyorum. Ne oluyor Kerim? Bırak beni. Kerim ne yapıyorsun yalvarırım bırak. Bırak diyorum sana yalvarırım bırak kolumu. Kerim! Bırak kolumu. Ya Kerim! Bırak diyorum sana!
Geç şöyle.
Kerim ne yapmaya çalışıyorsun? Kerim! Kerim! Ne yapmaya çalışıyorsun? Neden bana böyle davranıyorsun? Kerim konuşsana. Ya konuş, bir şey söyle artık. Neden böyle davranıyorsun? Kerim sana soruyorum. Benim babama gitmem lazım şu an. Babamı kurtarmam lazım.
Babana gideceksin öyle mi? Yerini biliyorsun yani. Söyle. Söyle babamı neden öldürdünüz? Söyle dedim sana!
Biz mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.